Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. üç dört gün e, yoğun sıcaklar vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu sefer e, Al Capone'un sağ arka ayağının üst tarafında biraz böyle bir egzama gibi bir şey oldu böyle. Bir avuç kadar bir bölge, yani bir, yani bir el avucu kadar bir bölge egzama oldu. Yıkadım. E, yıkadıktan sonra da spreyi sıktım arkadaşlar. Şimdi iyi, Allah'a şükür, kuruyor. Ama sıcaklar devam etseydi eğer, yağmur yağdı dün, yağmur yağdı. Hava serinledi. Sıcaklar devam etseydi e, Al Capone'daki egzamalar da devam edebilirdi. Baron Reyna Vurgun'da öyle bir şey olmadı. İşte bu bazen oluyor, bazısında oluyor, bazısında olmuyor. Bu sefer de Al Capone'a denk geldi. Biraz da Al Capone bu ara keyifsiz arkadaşlar. Yani biraz mutsuz gibi görüyorum onu böyle. Bakın gidiyor oraya işiyor, oraya işiyor. Baron buraları dolaştı. Baron'un noktalarına özellikle işemeye gidiyor. Bazen Baron buradan geliyor, böyle alttan eve geliyor. Oralarda hep kokusu var. Hep onu koklayıp o da gidip oralara işiyor. Zaten işi e, çıkıp işemek, tuvaletini yapmak. Gel Al Capone! Gel oğlum. Hadi gel. Bak gitti. Pars gel, Pars. Pars da o tarafa gitmişti. İnşallah onu sıkıştırmadı orada. Al Capone biraz mutsuz geliyor bana bu ara, bu son bir haftadır. Sıcaklar başlayandan beri. İnşallah havalar soğu, soğudu, soğumaya başlıyor. Onun da keyfi yerine gelir.
Pars gel Pars, hadi gel. Hadi gel oğlum, haydi Al Capone. Hadi oğlum. Hadi Pars. Hadi Al Capone gel oğlum. Bak, Al Capone geliyor, Pars da arkasından geliyor. Al Capone durunca Pars da duruyor. Pars'ın ben kuyruğunu görüyorum. Siz şimdi görmüyorsunuz videodan. Hı. Bak onu geçirmiyor şu anda. Gel. Pars arkasından geliyor. Hemen arkasından. Durunca o da duruyor. Ha, geçti onu. Hadi gel. Bak geçmedi. Hala arkasında, bakın oradan bakıyor. Hadi. Hadi gel. Dişilere çok fazla bir şey demiyor ama Pars'a e, yürüyüşlerde bazen hırlıyor. Bakın Pars onu geçmiyor. Bak nasıl bakıyor arkadan bak. Gel. Gel oğlum. Al Capone e, iki buçuk yaşını doldurdu herhalde. İki buçuk yaşını geçti belki de. Belki de üçe mi geldi, ne yaptı bilmiyorum ama. Yani artık e, karakterini, gelişimini tamamladı. Bazen Al Capone'la mutlu günler, bazen <coughs> üzüntülü günler geçirdik arkadaşlar. Elimizden geldiğinin fazlasını yaptık Al Capone için. Gerçekten en çok da e, emek harcadığımız köpeğimiz Al Capone. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ama yani şöyle söyleyeyim. Al Capone, yani Al Capone yokken e, hep bir alabay alma planlarım vardı. Al Capone'dan sonra tabii çok fazla büyük köpek olacak diye alabaydan vazgeçtik. Cevizi buldu, yiyor şimdi. Bırak onu Lady. O buldu, o yiyecek. Lady bırak. Hadi gelin bakayım. Gitti oradan ceviz buldu ya. Hadi Pars. Gel hadi bak. Hadi gelin bak. Hadi. Hadi.
Sonra çok fazla büyük köpeğimiz olacak diye Al Capone, e, Al Capone da büyük bir ırk. O da zaten bak işte, neydi, çok fazla yakın durma Al Capone'a. Bakın arkasına sprey sıktım arkadaşlar. Ama yıkadıktan sonra sıktım o patlayan yeri, akıntısını temizleyip öyle sıktık. Kuruduktan sonra. Çünkü e, akıntı diğer tarafları da yakıp patlamayı daha büyük bir hale getiriyor. Deriye zarar veriyor. Hadi gel. Hadi. Gel. Sonra Al Capone'dan e, yani bize Al Capone bayağı bir keyifli anlar yaşattı ama bunun yanı sıra üzüntülü anlarımız da çok oldu. Yani moralimizin bozulduğu anlar da çok oldu ama biz Al Capone'dan hiç vazgeçmedik. Onun bir gün böyle güzel bir şekilde koşacağını, mutlu olacağına inanarak bugünlere geldik. Çoğu zaman da zaten mutlu ama bazen işte mesela bu bir haftadır böyle bir keyifsiz yani, böyle halinden anlıyorum. Ama herhalde sıcaklardan olabilir. Hızı hep aynı seviyede kaldı. Daha fazla hızlanmadı. Hep böyle ağır vasıta olarak devam edecek zannediyorum. Ama e, sonuçta sağlıklı olduktan sonra böyle, hadi gel. Sağlıklı olduktan sonra böyle olmasına da razıyız biz zaten. Sorun yok. Ama biz bu kadar işte emek verdiğimizi herhalde bazı arkadaşlar görmüyor ama böyle bazen e, arkamızdan yazılıp çizilenler, mesajlaşmalar falan, bunlardan bilgimiz var. Bize yapılan hakaretin haddi hesabı yok. Tabi gizli gizli arkamızdan, yani böyle ortaya yapılmıyor ama yapılan yazışmalardan haberim var. Bunları ortaya dökmek istemiyorum ama çok e, gerçekten yakışmayan mevzular var. Gerçekten yakışmayan mevzular var. Ben e, Al Capone'la <laughs> yani Al Capone bizim isteğimizle bize gelmiş gibi bir sürü şeyler yazılmış. Böyle daha farklı şeyler yazılmış bizle alakalı. Lady ne arıyor orada ya?
Lady. Gel kızım. Hadi kızım. Hadi gel. Lady. Lady ta nereye indi ya? Bu konuyla alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar. Recep Bayraktar kanalından yayınlayacağım. Yani biraz tabii canımızı sıkıyorlar ama ne yapalım. Yani değişik mevzular, biraz daha açıklık getirerek bir video çekeceğim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.